Merhaba, okul öncesi sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kurumuş yapraklardan çocuklar için taç hazırlayacağız. Gerekli malzemelerimiz kurumuş yapraklar, oynar gözümüz, asetat kalemimiz, makasımız ve yapıştırıcımız. En önemlisi de kartonumuz. Şimdi kesmeye başlayalım. Ben daha önceden şöyle ince bir çizgi çektim ve katladım. Şimdi bunu keselim. Kartonumuzu kestik. Şimdi yapraklarımızı kopartalım. Yapraklarımızı oynar gözle sevimli hale getirelim. Bir tanesi oldu bile. Şimdi diğerlerini yapalım. Yapraklarımız hazır olduğuna göre artık tacımızın üzerine yapıştırabiliriz. Yaprakların yapışması için bol miktarda yapıştırıcı sürüyoruz. İlk önce bunu seçelim.
Şimdi yaprakların biraz kurumasını bekleyelim. Daha sonra tacımızı oluşturacağız. Evet, biz tacımızı oluşturduk. Kurumuş yapraklar ve oynar gözler kullandık. Siz de isterseniz bu şekilde bir etkinlik yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.